Selamun aleyküm. Hayırlı sabahlar olsun. Hayırlı günleriniz olsun. Rabbim gününüzü gününüzden hayır getirsin. Hastalığınıza şifa, dertlerinize deva eylesin. Bugünkü yapacağınız işlerde Rabbim başarılar e, vermeyi nasip etsin. Çoluğunuzdan, çocuğunuzdan en güzel gün geçirmeyi nasip etsin. Bayram yolculuğuna çıkanlara Rabbim hayırlı yolculuklar, kazasız belasız sevdiklerine buluşmayı nasip eylesin inşallah. Allah'a emanet olun. Her gününüz birbirinizden güzel geçsin değerli takipçilerim. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Biberlerim maşallah ne güzel oldu. Vermeye başladılar. Küçük bir balkon e, bahçesi gibi yapmayı düşünüyorum. İnşallah biberlerim vermeye başladı. Bunlarla oyalanıyoruz. Bizi mutlu ediyorlar. Bu da akşam sefası. Şu çiçekle bayıldığım, dünyada en çok sevdiğim çiçeğim bu benim. İnşallah biraz büyüseydi. Bu da akşam sefamız. Akşam sefamız. Balkonumuz burası da işte. Artık yaz sezonumuzu açtık. Çiçek biberlerimin verdiğini görün. Çok güzel verdi biberleri. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.